Öncelikle merhaba. Bugün eee, size anlatacağım film, dizi, par- dizi pardon, Narcos. Narcos eee Kolombiya'da zamanının demi, bütün dünyanın gelmiş geçmiş en büyük uyuşturucu baronu Pablo Escobar'ın hikayesini anlatıyor. Öncelikle Narcos'tan değil de Pablo Escobar Kötülüğün Efendisi'nden başlayacağım. Bu farklı bir dizi ama bunda iki üç bölüm daha gençliğine iniyor. Bu daha biraz daha kapsamlı alıyor. Bu yetmiş dört yetmiş beş bölüm olarak alıyor. Narcos'ta sadece otuz otuz beş bölüm var. Pablo Escobar Kötülüğün Efendisi bayağı e, alttan alıyor ve bayağı şey oluyor yani e, altyapılı oluyor, daha fazla oluyor. Öncelikle Pablo Escobar Kötülüğün Efendisi'nde gençliğinden başlıyor ve gençliğinde bir sene bir doğum gününde diyor ki işte bu bir sonraki doğum günüme kadar bir milyar dolar bir milyon dolar toplayamazsam intihar edeceğim diyor. Ve iş bulmaya çalışıyor ki yani legal iş yapmıyor, illegal yapıyor. Yok dolan dolandırılmıyor da işte kaçakçılık yapıyor. Sigara kaçakçılığı, onun kaçakçılığını, bunun kaçakçılığını yapıyor. İşte Amerika'ya sokmaya çalışıyor. Bunlar Kolombiya'da, Peru'dan patates alıyorlar. Mesela o zamanın en ünlü şeyi patatestir. İşte patates alıyorlar. Sonra tam doğum gününde bir milyar bir milyon doları topluyor. Topladıktan sonra işte intihar etmiyor ve e, bu kadar yani bu hikaye bu kadar. Sonrasında Narcos'a geçeceğim. Narcos Narcos daha yüzeysel alıyor ve direkt uyuşturucu satmaya başlamasından başlıyor. Şöyle uyuşturucu satmaya nasıl başlıyor? Hamam böceği diye bir kişi var. Hamam böceği Hamam böceğinin laboratuvarları var. İşte Amerika'da, Peru'da, Kolombiya'da. Zaten olduğum hepsine dağılıyorlar. Kolombiya'daki bir laboratuvarındayken oraya saldırı düzenleniyor. Herkese sırayla diziyorlar ve mermiye bo işte mermiliyorlar, tarıyorlar. Sonrasında ölmüyor. Hamam böceği şans eseri ölmüyor. O da zaten bütün formülü falan e, bu adamda. Bu adam da sonra ölmüyor ve bu filmde şöyle geçiyor. Ne kadar nükleer saldırı olursa olsun hamam böcekleri ölmez diye dünyada. O yüzden orada öyle geçiyor ve işte hamam böceği ölmüyor. Sonra aracılığıyla aracılarla şey yapmaya çalışıyor. İşte kokainini satmaya çalışıyor. O zamanlar uyuşturucu var ama esrar var. Kokain yok. Yani sadece esrar kullanılıyor o zamanlar ve kokain Amerika'da o kadar şey değil. Ee, ünlü değil, revaçta değil. Daha çok esrar. Kuzey Kuzey Amerika'da da Güney Amerika'da da esrar kullanılıyor. Ee, sonrasında Pablo Escobar'a ulaşıyor hamam böceği. Hamam böceği Pablo Escobar'a sonra satmaya başlıyor. İşte önce beş kilo alıyor. İlk önce arabaların, pick-up arabaların alt lastiğine yani gizli lastiğine içine beş, on kilo, on beş kilo ne kadar sığdırırsa Amerika'ya gönderiyor. Sonra bu çok patlayınca devam ediyor tabii bu işe. Uyuşturucu satmaya devam ediyor.
Ya böyle geçiyor. İlk ilk bir sezon falan böyle geçiyor devamında. Devamında sonra daha büyük işleri daha da büyütüyor. İşte bayağı dünyayı açılıyor. Tabii o zamanlar birkaç tane daha yani şey var. Baron var. Tabi onlar uyuşturucuya bakmıyor. Uyuşturucuya bakan Pablo Escobar. Çünkü mafyalarda, baronlarda herkes farklı şeye bakar işte. Mesela Gaça'da bir adam var. O adam kaçakçılığa bakıyor. İşte başka birisi var. Ochoa kardeşler var. O adam başka bir şeye bakıyor. Uyuşturucuya bakan bir kişi oluyor. O da Pablo Escobar oluyor ve kaçakçılığa da bakıyor Pablo Escobar ayrıyetten. Çünkü kaçak geçiriyor zaten. Bayağı işlerini devam ettiriyor. Mesela eee, bir taktiği var. Mesela beş on kiloluk adamları yolluyor. İçinde sadece üstünde beş on kilo var. Zaten onlar yem oluyor. Denizden geçiriyor. üç yüz dört yüz kiloyu denizden geçiriyor. Her türlü geçirebiliyor. Sonra Amerikan polisleri D E A diye geçiyor. Yani işte narkotik. Narkotik bunun peşine düşüyor. Tabii bu e, kendini iyi gösteriyor. Robin Hood olarak geçiyor millette. Z işte parası çok fazla. Fakirlere yediriyor. Fakirlere ev yapıyor. Yaptığı, yaşadığı mahallede fakir ev yapıyor. Sonrasında politikaya atılıyor. Politikaya da atılıyor. Politikaya atılınca herkes bunu yavaş yavaş tanımaya başlıyor. En büyük muhalefet partisini destekliyor ve işte işte böyle böyle kazanırsa çok iyi olacak falan gibisinden propaganda propaganda yapmaya çalışıyor, başlıyor. Ve ee, sonrasında partiyle devam ediyor. Ya anlatacağım bu kadar dizi, dizi hakkında. Dizi çok güzeldi. Ben zaten böyle bu tür dizileri çok severim. Sıfırdan başlayıp da en ileri, en iyisi olan ya gelmiş geçmiş en büyük uyuşturucu baron, baronudur Pablo Escobar. Ee, bu yüzden ben bunları çok sevdiğim için gerçekten de ben izlerken haz aldım, zevk aldım. üç sezonluk bir dizi. Yaklaşık olarak kırk kırk beş bölümlük bir dizi. Ama ben yani üç dört günde bitirilebilir. Ben yine iki üç haftaya yaydım ama yani gerçekten de üç dört günde bitirebilirdim ama derslerden işte dolayı yaydım biraz daha. Her, e, çok güzel bir dizi. Yeni sezonu gelmiyor. Bitti ama e, gerçekten de izlemenizi tavsiye ederim. Bu tür dizileri sevdiğim için ben çok beğendim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bu kadardı.